Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün yine Skins V I P'deyiz ve Skins V I P arkadaşlar son iki Skins V I P videosunda battığımı gördü ve bana acıdı. Dedi ki sen garibansın kardeşim, sana al yüz dolar bakiye veriyoruz ve bugün bu yüz doları hedefimiz iki yüz dolar falan yapıp bıçak çekip sizlere hediye etmek. Ve arkadaşlar yanımda Eray da var. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Eray'ın kanalında şu anda ekranda görmüş olduğunuz S S G sıfır sekiz Turbo Peak Field Tested skininin çekilişi yapılmakta. Açıklamalarda bu silahı hediye ettiği videonun linki bulunmakta. Açıklamalardan o videoya gidip bu S S G skinine sizler de sahip olabilirsiniz. Bu arada ek olarak da Skins V I P'deki biliyorsunuz ki bir tane Hyper Beast çekilişimiz vardı. O bitti. Yenisini açtık. Desert Eagle Printstream şöyle yeni sekmede açalım ki diğerlerini de gösterebileyim. Arkadaşlar beş dolar yatırım şartı var ve aludhx C S koduyla siteye kayıt olmanız lazım. Şu anda bir kişi katılmış. Kaçta açıklanıyor? on dört kişi olduğunda direktman açıklanıyor. Bu arada siteden skin çekebilmek için on dolarlık bir yatırım yapmanız lazım. O yüzden bu beş dolar aslında doğru değil bence. Keşke on dolar olsaymış da daha pahalı bir skin koysaymışız. Bir dahakine öyle yaparız. Ekstradan yatırım şartı olan bir tane skinimiz var. Glock on sekiz, Glock on sekiz. Sadece şu aludhx C S kodu ile siteye kayıt olmanız yeterli. Ve soldaki çekiliş de benim ana kanalımın çekilişi arkadaşlar. Bu çekilişi daha yeni açtık. İlk defa hani bu videoda görüyorsunuz. on dolar yatırım şartı var. kırk kişi olduğunda direktman açıklanacak. Bunda aludhx C S kodu değil. Eğer aludhx C S kodu ile siteye kayıt olduysanız bu çekilişe katılamazsınız. Aludhx kodu ile siteye kayıt olmanız lazım. Çekilişte verdiğimiz skin de bu. Steam fiyatı iki yüz elli iki yüz altmış dolar değerinde, bilginiz olsun. O zaman artık batmaya <laughs> geçelim. Bilmiyorum, çok katlayabileceğimizi düşünmüyorum. Şöyle bir tam ekran yapalım. Bugün birazcık şansım yok. Son zamanlarda açıkçası. Eray ne açalım?
Ne açalım? O kaplumbağa eldiveni vardı. Benim aklımda o var hala ya.
Kanka onu açmayalım ya. O kaplumbağa eldivenini alamayacağız. Şu Ice Coal'a ne dersin?
Deneyelim. Güzel bir şeye benziyor.
Bak içinde Bayonet var. StatTrak, Urban Musket, Talon Knife var.
Oh.
Bu ikisinden biri çıksa arkadaşlar sizlere çekiliş yaparmışım.
Oh.
<laughs> Yapamam arkadaşlar bunları. Ne yaparız? Size de bir tane bıçak çekilişi yaparız ama bu ikisinden biri olmaz tabii. Ben bir tane yollayayım. En azından coin de geliyor. Onları da harcarız. Hedefimiz söylediğim gibi iki katı yapmak aslında. Gelenleri satmayacağım. Abi bu ne? Değerli mi?
Değil gibi ya.
Değerli mi? altı dolar. Güzel. Açıkçası siteyle alakalı bazı şikayetleriniz var ki benim de var arkadaşlar. Oo. Ama bak güzelliklerin arasından verdiğine bak ya. Bu ne ya? İyi lan bu arada yine. F N'si gelmiş. Arkadaşlar sitede bazen skin tedariki... Of. Konuşturmuyor beni site. O Talon Knife'ı versene. Skin tedariki problemleri olabiliyor.
Yok.
Arkadaşlar skinleriniz bazen gelmeyebilir. Sitenin supportuna yazabilirsiniz. Veya hani Discord sunucumuzda bir tane ticket kısmı atılık açtık. Oraya da yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Skinlerinizi elde edersiniz. Önceden beş dolar yatırdığınızda sürekli skin çekebiliyordunuz. Onu artık engellemişler. on dolar yatırdığınızda bunu yapabiliyorsunuz. beş yatırıp bir daha beş yatırıp yapabiliyor musunuz? Hiçbir fikrim yok. Açıkçası sormaya fırsatım olmadı. Çünkü hafta sonu supportları aktif olmuyor. <laughs>
Gene gösterdi de.
Gösteriyor ama vermiyor. Bu arada event puanı kastığımız için aslında güzel bir kasa. Bu beş yüz dolar. Bu arada bu beş yüz dolar. Bu da olur ama. Bu da olur. Yani arkadaşlar işin aslı site benim babamın sitesi değil. Bunu hep söylüyorum size. Sitenin kusurları var. Ama güzel yanları da var. En azından şans oranları konusunda dürüst. Bakalım güzel bir ödeme alabilecek miyiz? elli doları yarısını yedik paranın. Sen ne düşünüyorsun Eray?
Battık gibi bugün de ya. Battık ya.
Bugün almalıyız ya. Bugün de batarsak toplam yüz yetmiş dolar batmış olacağız kanka. Şaka gibi yani. Çok ekstrem bir para.
Daha yapacak bir şey yok.
Büyük para yani, anladın mı? Bu arada Ali bıçak çekilişine yan çiziyor arkadaşlar. Ama ben size bir bıçak çekilişi yapacağım. Üzmeyin kendinizi. Sıkmayın canınızı. Okşayın patlıcanınızı. Hadi eyvallah. iki yetmiş beş güzel.
Oy.
Bu arada bu kanaldaki çekilişleri çok ihmal ettik. O yüzden bu kanala da çekilişler gelecek ama ben bütün çekiliş bütçemi yanlışlıkla ana kanala <laughs> harcadım yakın zamanda biliyorsunuz. Beni muazır görün. Bu kasayı zorlayalım. O bayoneti alalım istiyorum. Okey güzel. Serileş. Serileş iyidir. on dolar mı? on dolar. Tertemiz. Bu arada Eren'in kanalına da gidin. İzleyin videolarını. Güzel videoları var. Zaten çoğu videosunda ben de varım. Yabancılık çekmezsiniz. A W P gelseydi keşke ya. Son yirmi beş. Beşli çakayım mı Eray?
Dört çak. Dörtte bir, his, bir şey hissettim.
Hadi bakayım. Hadi bakalım. Gelecek mi? Gelmedi. Tamam arkadaşlar, Eray ile bir daha video çekmiyoruz.
Başı.
<laughs> Şansını kaybetti. Şöyle beş dolarımızı da açalım. Son kasamız. Bayonet. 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 Arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Duygularımla oynuyor bu site benim. Bunu satacağım. Bir tane daha açacağım. Ananın ama hepsi geçti ya. Ne iş kanka? Bu nasıl bir bait? Açabiliyor musun?
Gösteriyor ucundan da vermiyor ya.
Açamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu topladığınız coinleri marketten harcamanızı ben genelde tavsiye etmem. Ki harcayamıyoruz şu anda. Yani verdiği skinlere baksana kanka. Bunları burada harcayacağına gel abi. Nerede o?
Kars var bak burada, tamam mı? on beşten aç. Belki bir şey gelir. Gelirse güzel şeyler çıkabilir. Bu arada üçünden de aynısı gelmeli. O yüzden bunu şöyle birazcık bir, bir kere daha açalım. Belki şansımıza vururuz. Buradan çok güzel şeyler çıkartanlar var bu arada. Ben hiç çıkartamadım. Yalan yok. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir hemen envanterimize bakalım. Ama ben upgrade kısmına bakmak istiyorum. Biraz da upgrade denemek istiyorum. Bu arada bugünlerde bu <laughs> evet, upgrade kısmı, envanter kısmı çok geç yükleniyor.
Two thousand years later.
Bekleyeceğiz. Buraları kesmiyorum sizin için çünkü kestiğimiz zaman yanlış oluyor. İşte siteyi övüyorsun, sitenin kusurlarını göstermiyorsun vesaire. Yani sitenin kusurlarını da gösteriyorum arkadaşlar size. Skinlerimiz anca geldi. İki sayfa. Şu ucuzları basalım diyorum ben Eray. Şöyle ne kadar bunlar?
Yapıştır gitsin ya.
on sekiz dolar. on sekizi kaç yapsa mutlu olursun? Ben yirmi beş yapsa mutlu olurum gibi ya. Ya da dur. Ben şu yamayı çok seviyorum.
Ya bu yirmi sekiz ya.
Bu yamayı çok seviyorum. Bir tane daha on dolarlık bir şey alalım yanına. yirmi sekiz yapalım. Bir de bunu alalım. elli yedi şans. Yani düşük bir şans değil. Hadi bakalım. Çok güzel.
İyi.
Tertemizinden aldım. Bu güzel oldu arkadaşlar. O yamayı çekeceğim bu arada. Şimdi hemen bir envanterimize gidelim. Bu arada ben sitenin upgrade'ini çok sevmiyorum ama site ısrarla diyor ki upgrade'i de göster, upgrade'i de göster ve upgrade'i geliştirdiklerini iddia ediyorlar ki ben de geliştirdiklerini düşünüyorum gerçekten. Yani çünkü ödemeyen upgrade son zamanlarda ödemeye başladı. Biliyorum aslında böyle ısrar etmeleri şey uyandırıyor, insana şüphe uyandırıyor ama ya bence upgrade ölüyor son zamanlarda. Bence o kasayı zorlayalım Eray. Bayonet gelir gibi hissediyorum. Sence?
Biraz zor gibi ya.
beş dolar pahalı ama vermeyecek yeri bir şey yok. Bak bu güzel. Güzel. Bu arada bu skin C S G O'ya benim hani ilk başladığım dönemlerde en sevdiğim skindi ve gerçekten çok ucuzdu. O zamanlar beş lira mıydı, yedi lira mıydı, neydi gerçekten ya? Çok çok ucuzdu. Şimdiki skin fiyatlarının artması da insanı birazcık kötü etkiliyor açıkçası. Ne hallere düştük ya. Tamam, otuz beş dolar, otuz beş dolar. Çok iyi. Çok iyi bak, bu güzel oldu.
Çok tatlı, çok tatlı.
yirmi beşmiş. Okey, sıkıntı yok. yirmi beş de okey. beş kasa demek. Bak bu güzel oldu. Tabii güzelliğin üzerinde güzellik olmaz. Bugün alacağız diye ümit ediyorum arkadaşlar. İşin gerçeği o. Ben bugün fake bakiye ile birazcık test ettim bu kasayı. Hiçbir şey alamadım. <laughs> Dürüst olmak gerekirse Eray da yanımdaydı. bin dolarlık bir fake bakiye istedik siteden. Siteyi deneyelim hani katlamayı görelim gibisinden. Bu kasadan hiçbir şey vuramadık. Ne bir bayonet falan zaten vursak burada çıkardı. Yok abi, hiçbir şey çıkmıyor. Dedik ki bir de gerçek bakiyeyle zorlayalım. Belki buna denk gelir ama ı-ı, gelmiyor sanırım. Bu çok kötü zaten. En kötü payment bu yani. Direkt U S B geldiğinde çok kötü etkileniyoruz. Hadi be.
Yapma.
Iy, G şeyler.
Sen hiç kasa açtın mı Eray bu sitede?
Yok hiç açmadım daha.
Niye açmayı düşünmüyor musun? Adamlardan bir bakiye iste, sen de aç.
Çok ya ben. Çok kumar sevmiyorum ya.
<laughs> Niye? Kötü ya. Bu kumar değil tabii ki arkadaşlar. Bu loot box benim gözümde. C S skinleri bence kumar değildir. Bu pahalı. on sekiz miydi? on beş. Çok güzel abi. Son açtıklarımız ödedi.
Güzel para, güzel para.
Sence kumar mıdır Eray böyle C S kasaları? Bence değildir. Loot box beş yüz dolar kaydı demin.
Ya kas,
Aa.
kasası kumar değil de
Bu peki sence?
ne bileyim sevmiyorum abi.
Sonuçta burada da kasa açıyorsun.
Ya çok çok sevdiğim bir şeyler değil ya. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Bu gelseydi ya. Ben de çok seviyorum arkadaşlar işin gerçeği.
Bu iyi olurdu ya.
Ama C S kanalı olduğumuz için sizlere bunları göstermemiz gerekiyor ki zaten oynamak isteyen oynuyordu. Onu versene bana. Ya versene, versene. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Dibinde durdu ya.
Verecek sandım ya. Bir daha bir upgrade'e gidelim. Hadi be. Ya arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki şimdi ismini vermeyeceğim. Böyle anahtarlı bir tane site var ya, sürekli kapanıp açılıyor Türkiye'de. Hani sebebinin ne olduğunu biliyorsunuz. Kumar değil arkadaşlar bunlar teknik olarak. Zaten Valve'ın kaçış yöntemi de bu. Loot box. Bunlar cidden loot box aslında. Çünkü ortada bir para yok. Skins V I P'ye de o şekilde. Yani siz Skins V I P'ye para yüklemek istediğiniz zaman karttan para atamadığınızı fark edeceksiniz Türkiye'de. Kinguin üzerinden kod alıp atıyorsunuz. Ki bu da loot box sistemine tamamen dönüş yaptırıyor aslında. Ama Keydrop, orayı sansürlemişimdir, anahtarlı site. Anahtarlı sitede direktman nakit dağıtabiliyorsunuz. O da aslında büyük bir risk. Başınıza dert açabilir ileride, bilginiz olsun. Şimdi yirmi dolar yapalım. Ee, çok büyük. yüzde elli yüzde elli Eray. Ne diyorsun?
Geldi.
Dur. yüzde elliden fazla hadi şansımız. Çok güzel. Tertemiz. Upgrade'den giriyoruz, alıyoruz, çıkıyoruz. Giriyoruz, alıyoruz, çıkıyoruz. Bu Deagle'ı da çekebiliriz. Niye diyeceksiniz? Fake Blaze Craft'ı falan yaparız belki ana sayfa, ana kanalda, <laughs> ana sayfada. Ana sayfada yanlış oldu. Şu an çekeceğimiz iki tane skin var. Aslında başladığımız yerdeyiz lan, değil mi sanki? Çok büyük bir kar da yok. Zarar da yok.
Yani.
Tabii envanterde gördüğümüz fiyat gerçek değil. O çünkü nakit fiyatı bu skinlerin, bilginiz olsun. Upgrade kısmında gördüğünüz fiyat skinlerin gerçek fiyatıdır. Zorlayalım. Ben bu kasayı beğendim. Talon geçti yine. Bu arada Pygmy ile Men kasasından yüz tane falan açmamı istiyorsunuz da arkadaşlar. Ya kırk dakikada video atmayayım bu kanala. Benim hani öyle bir isteğim yok. kırk dakika sürer onda. Bu pahalı mı?
Bakayım. üç buçuk güzel. Yani payment olarak güzel arkadaşlar. Tabii ki böyle girip çok yüksek batan arkadaşlar da var. Katlayanlar da var. Hepiniz yazıyorsunuz. Ee, bazen şey olabiliyor arkadaşlar. Batan insanlar sinirleniyor. Sinirlenmek tabii ki hakkınız. Yorumlarda yazıyorsunuz. Ya yorumunuz direktman gözümün önünde siliniyor YouTube tarafından. Hani siteyle alakalı bir probleminiz olduğunda Discord sunucuma gelip ticket açabilirsiniz. İlgileniriz. Tabii ki zaten şans oranları yazıyor burada bakın. Çok düşük şanslar deniyoruz şu an mesela. Hani battığınız zaman şey demeyin. Abi battım ananı sikeyim bu site neymiş. Şans oranları yazıyor arkadaşlar. Sitenin dürüstlüğünü ben her zaman ve her zaman savunuyorum. Şans oranı neyse o gelir. on dolar bak bu çok iyi. Ve yani bana güzel drop çıkıyor diye size de çıkacak diye bir şey yok.
İyiymiş.
Çünkü bana da bazen çıkmıyor. İki videodur batıyoruz yani, işin gerçeği o. Ama buradan bıçağı vursak ben sevinirim. İşin gerçeği o. Ama bize şu gelmedi en azından. İyi tarafından bakalım.
Öyle dedin ya geledebilir şimdi ya.
Hayır bak yapma.
A!
Kanka bak.
Yavşak.
Bu üç mü oldu dört mü oldu bu videoda? Bak sinirlenmeye başladım ha.
Saymadım ki amma.
Arkadaşlar o bıçağı vuramayacağız gibi ya. Açıkçası bu videoda da elim boş gitmek istemiyorum. Çünkü iki videoda da elimiz boş gidiyoruz. Ve hani site bile diyecek artık. La kardeş sen niye kazanamıyorsun? Çünkü ben bu sitede her attığım videoda batarsam da site düşünün. Bir kanala sponsor oluyorsunuz, partnerlik veriyorsunuz. Ama bak ananı sikerim senin site. Adam her videoda size sövüp batıyor yani. İkonik bir şey, anladınız mı? Okey. Bir upgrade'e gidelim. Bir tane vurup çıkarsak açıyı kapatırız. Ama bir tane vurup çıkamazsak açıyı kapatamayız. İki katına yakın bile değiliz bu arada. Katlama konusu olarak. Ya bir A W P katladık işte burada yakın zamanda biliyorsunuz. Bu arada tekrar tekrar söylüyorum. Yani sitenin kötü taraflarını da sizlere söylüyorum. Tavsiyem bu tarz sitelerden uzak durmanızdır. Ama illa oynayacaksanız hem bana destek olmuş olursunuz. Hem de belki katlarsınız, bir de çekilişlere katılırsınız yani. Kimseyi özendirmek gibi bir amacım yok. Şimdi yirmi doları vuralım.
Keleş seçemedim.
Keleş seçememişim. yirmi olmasın o zaman. yirmi beş olsun. O keleşin değeri benim için beş dolar. Ee, Neonair Field Tested bu fiyat değil bu arada. Skinlerin fiyatlarını kontrol edin arkadaşlar. Çünkü bunlar site en nihayetinde. Skinlerin fiyatları da oynak olduğu için karışıklıklar olabiliyor. Yine yüzde elli şans. Yine birazcık balans yapalım. yüzde elli bir. Hadi. Yemedi. Alamadık. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu şu an. Ne kaç dolarımız kaldı? Arkadaşlar altmış yedi dolar var. yüz yirmi yapar mıyız Eray?
<chuckles>
Bir kararsız kaldım.
Zor gibi.
Çok zor gibi ya. yüz yirmi yapsak çıkar mıyız onu düşünüyorum şu an. Arkadaşlar ben sanırım basacağım. Böyle. Böyle. Son kuruşuma kadar. Eray ne dedin?
Yapıştır ya.
Hadi lan. yüzde kırk üç şans bak. Hiç az bir şans değil. Hadi. Yes.
Allah.
Yes amına koyayım. Yes lan. Sonunda lan. Sonunda amına koyayım ya. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hiç, hiç, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bu ikisini çekiyoruz. Bunu da çekeceğim amına koyayım. Bu üçünü çekiyorum arkadaşlar. Hemen şu coinlerimizi de kullanalım. Marketten kullanacağım. iki yüz yetmiş sekize ne alabiliyorum abi? Sanırım hiçbir şey.
Hiçbir şey. O zaman çarka git ya.
<laughs> Sanırım hiçbir şey. Harbiden amına koyayım. Şundan alalım bir tane. doksanımız kalsın. Tamam mı? Bunu da abi Kars'a gidelim. Açalım. Şu doksanı gerçekten bugün katladık. İşin gerçeği yirmi dolar <laughs> katladık. Ama katladık arkadaşlar. Hani sizlere her zaman tavsiyem de budur benim. Çok oynamayın. Çıkın gidin. Yani olay bu. Birazcık alınca gideceksiniz. Çünkü bu siteler siz sitede oynadıkça parayı döndürüp para kazanıyorlar. Ama buradan bir şey gelsin. Gelmiyor mu?
Yok.
Sanırım gelmiyor. Yok, alamadık. Sitede altı seviye olduk bu arada. Level ananı sikeyim. Tamam, seni de çekeceğim. Şurada level şey geliyor. Level altı olduğumuz için artık buradan kasa açabileceğim. Level beş kasasını açıyorum. Hadi be, güzel bir şey gelsin. Mükemmel.
Evet. Süper.
Sanırım ama bunu satıp bir de o çıkan pompalıyı satarsak bir tane men kasası açabiliriz. Orada da şansımızı deneriz. Ne dedin?
Olur ya, denenir.
Çünkü abi bunları satmayacağım ya. Batarız. Hiç güvenmiyorum. O da sürekli Big Me kasası isteyen kardeşime gelsin. Yorumlarda hep görüyorum. Şu an ismini unuttum ama umarım öder. Enti. Ödemedi. Ya her zaman ödeyecek diye bir şey yok. Big Me'nin zaten ben son zamanlarda kötü olduğunu söylüyorum size. Siz ısrarla dinlemiyorsunuz. Bak bu iki dolarlık olan müzik kiti gelsin. Bunu da sizlere hediye edeceğim. on beş sentimi de basıyorum son kuruşuna kadar. Sıfırlayalım her şeyi. otuz sekiz şans. Eray ne dedin? Geldi mi?
Geldi. Aldık gittik.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar gelmedi. Hiç böyle bir müzik sistemimiz olmadı. Öyle düşünün. Kazanabilirdik, kazanamadık. Ben şimdi bunları isteyip geliyorum partnership'ten. Oyun içinde zaten size bunları göstereceğim. Evet arkadaşlar, itemlerimizin hepsi geldi. Açıkçası gelmeleri biraz uzun sürdü. Yaklaşık kırk kırk beş dakikayı buldu. O yüzden en sonunda ulaştığıma sevindim açıkçası. Şöyle hemen envanterde daha hiç açmadım. Sizinle birlikte göreceğim. Oy, en önemlisi kanka ya. Nasıl Eray?
Güzel gibi bir şey.
üç cent. Of. Neon Air.
O ne lan öyle?
Kanka bu ne ya? Bu SkinsVip gerçekten birine dalga geçiyor herhalde. Bunlar da niye yeni yazmıyor? Dalga mı geçiyor? Bir de isim etiketinin alanının kötülüğüne bakar mısın? Çevir bir elini.
Gerçekten.
Orgasm Plex.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bıçağı sizlere <laughs> hediye ediyorum. İsim etiketi çok güzelmiş. Benden hatıra kalır size. Bir hafta sonra açıklanacak çünkü trade up'ı, hani trade ban'ı <laughs> arpa diyorum. Trade ban'ı bir hafta sonra bitecek. Orgasm Plex'e sahip olmak istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıyorsunuz. Abone olup bildirim çanını açıyorsunuz ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz ana kanalıma abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Oradaki bıçak çekilişinin de açıklanmasına son üç dört gün falan kaldı. Yani isim etiketi beni benden aldı.
On numara.
Yenur, Yenur, Omega beş. Şimdi bir de Neon Air'ımıza bakalım. Bu sizlerin değil arkadaşlar. Bu benim. Belki sonrasında çekilişte yapılabilir. Float'u sıfır on altı yüz. Ya float'u iyi. Hepsini niye okumaya çalıştım bilmiyorum ama güzel bir Neon Air'ımız da oldu açıkçası. Ben bıçağın float'una bakmadım. İsminin saçmalığından dolayı. Abi görevde kullanılmış sıfır yirmi bir. Açıkçası float kötüymüş ama Orgasm Plex olması bence yeterli. O zaman arkadaşlar bunu da buna yapıştıralım. Hediye. Tamam bak şuraya üç sent. Mükemmel abi. Çıkartma uygula. Neon Air'ımız da hayırlı olsun. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bizim için gerçekten eğlenceli bir video oldu. Katladık. Orgasm Plex'imizi aldık. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Var mı Eray söylemek istediğin bir şey?
Videoyu beğen la kardeş.